Bunun yani devam edilebilirliği ne kadar yani? Nerede trak?
<laughs> Orada bırak. Bakalım. Şimdi nerede trak? Yani bu çok zor bir soru. Bunu anlamak için ben biraz borsayı takip ediyorum. Çünkü yani bunun ne alakası var diyebilirsin. Bu sıcak para akımları en son borsayı iyice çıldırtır. Yani borsa böyle iyice coşar, saçmalamaya başlar ki dün biraz öyle benzer bir gündü. Sonra böyle bir nefes almaya başlar ki bugün enteresan şekilde Mehmet Bey borsayla ilgili uyarı mesajı yayınladı. Aman dedi, borsa dedi öyle şey yatırım yeridir burası, ortak oluyorsunuz öyle dikkatli davranın filan dedi. Yani oranın çok ısınmasından da çekincesi olduğunu anladım ben. Onun için şimdilik orada tam ısınmanın son noktası olduğundan emin değilim. Daha orada ekmek olabilir. Orada ekmek olduğu sürece bu anlattığım riskler daha var demektir. Ama bunun hiçbir zaman tam tarihini bilemeyiz. Sadece bunun neyle sonuçlanacağından eminiz. Yani bunu söyleyeyim yani bu zamanlamasını ama maalesef hani ya devrim seçimden sonra dolar yükselir diye evet bekliyordum ben çünkü makul, mantıklı Türkiye'nin yani Mehmet Bey'in yılbaşı tweetinden, X'teki paylaşımından baz alarak demiştim ki ihracat, kur korumaları bitireceğiz. İhracatı destekleyeceğiz. İç pazar daralacak. Yani bunu söylediklerine göre dedim ki bir mantıklı devalüasyon daha yapacak. Ondan sonra gidecek uluslararası sermayeyi Türkiye'ye getirecekler. Sonra da içeriği biraz daraltacağız. Vergileri yükselt. Abi hiçbir tanesi yapılmadı ki. Yani Mehmet Bey kendi söylediklerini yapmadığı için ben bu seçimden sonra bunlar olmadı. Ben yanıldığım için değil yani. Söylediklerini yapmadı. Yani seçimden sonra hiçbir değişiklik olmadı, yapılmadı. Aynı program aynen devam etti. Halbuki söylediğine dair bir done bekliyordum. Olmadı. Öyle olunca şimdi de bana soruyorsun ne zaman olacak? Ben de diyorum ki Bahar bu işin hani 2000 yılına benzer modelde gittiği zaman sonbahara, kışa ortalık karışacak. Ama bu bir yıl devam ettirilecek bir model değil. Bu sıcak paranın giriş hızı daha sonra ne kadar hızlı çıkmak isteyeceğini bilemeyiz. Bir de az önce yayının başında anlattık, sen çok güzel soruyla bağladın ya, bu Orta Doğu'daki gerilim herhangi bir şekilde bir haber, bir bomba, bir şey maalesef tetikleyici olabilir bu sıcak paranın tekrar çıkması için. Mesela dün akşam Yellen durdu, Amerikan Hazine Bakanı durduk yerde dedi ki ya dedi bu Türkiye'de de bu Rusya'yı deliyor, Rusya'ya uyguladığımız ambargoyu filan. Yani burada hala bizim Amerika'yla mesafe kat edemediğimiz, zaten biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı'nın 9 Mayıs'ta bir görüşmesi olacaktı. O görüşme olmadı, ertelendi dendi ama hala bir yeniden şey yapılmış bir görüşme yok. Dolayısıyla bütün bu hikaye riskleriyle devam ediyor. Biz bugün sıcak para akımlarına...
Demiş ki trak noktasından sonra bizi neler bekliyor? Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim Devrim. Bir şey yanlış anlaşılmış olabileceğinden şüpheleniyorum. Ben bugün Devrim'den izin alaraktan Yayının son 10 dakikası sadece katıl abonelerine özel geçeceğiz. Yani yayının son 10 dakikasını, 15 dakikasını maksimum sorusu olanlar artık hani katıl abonesi değilse ve haber müdürü ve üst kategorisi değilse yayını izleyemeyecekler. Hani onu söyleyeyim bir kere. Eğer değilseniz katıla katılın. Bu kelimeyi de söylemek tuhaf oluyor. Katıla katılın diye. Hani sadece sanki katıldakilerin sorularını alacağız gibi değil. O şeyde değilseniz yayını da izleyemeyeceksiniz diyerek ekleyeyim. Esin Hanım'ın dediği trak noktasından sonra bizi neler bekliyor?
Evet, işte o trak noktası çok zor bir nokta. Oraya geliş şeklimiz ve ne kadar bu işin içine batacağımız, yani bu gördüğümüz bu pembe senaryo şu anda herkesin alkışlayıp arkasına yaslanıp faizden, ranttan tadını çıkarıp oh oh ne güzel işler güzel gidiyor dediği noktanın ne zaman biteceğine bağlı. Yani geciktikçe maliyet artar. Hatırlarsan senle yayınlarda demiştim ki bu iş yılbaşından sonraya kalırsa, yani bu yapılması gerekenler yapılmazsa Türkiye'deki riskler çok daha artar. Yani Türkiye'yi bugün hep söylüyorum böyle %30'luk 40'lık böyle %50'lik bir devalüasyonlar falan kurtaracakken bu işi geciktikçe bak şimdi insanlar para kazanıyor ya, kazanıldıkça niye batıyor sana bunların kazanması denebilir ya. Ya arkadaş dolar bazında dünyanın en yüksek faizini veriyoruz. Eğer dolar böyle tutmaya devam ederlerse 3 ay daha, dolar bazında ayda biz %4-5 faiz vermeye başladık. O faizleri üstüne ekleyecekler. Sonra bir gün o parayı alıp çıkmak isteyecekler. Biz o faizleri de dolar olarak ödemek zorunda kalacağız. Ve ülkenin bu arada o esnada döviz düşük kaldığı için anormal bir ithalat patlaması yaşanacak. Cari açık iyice patlayacak. Hem onu finanse etmeye çalışacağız. Yani ülkenin zengin kesimin pahalı arabalarını, pahalı tüketim maddelerini dünyadan ucuza getirmesini finanse edeceğiz. Çünkü para onlarda olacak. Öte yandan bu ranttan para kazanan insanların dövizle ödemesini yapıp onlara hadi bay bay diyeceğiz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra çok daha büyük paraya ihtiyacımız olacak. Ne kadar büyük paraya ihtiyacımız olursa o kadar da yüksek devalüasyon yapmak zorunda kalacak. Yani en başa dönersek, en baştaki bu maalesef Orta Doğu senaryosunda bize bu sıcak para ekonomisini, yani IMF bize gittik ya Mayıs başında IMF'e gitti Mehmet Bey, görüşmeler yaptı, Merkez Bankası Başkanı gitti. Hiçbir şey olmadı. Aa çok güzel dediler, gönderdiler. Bize oradan paralar veya anlaşmalar gelmedi ya. Ben o zaman çok rahatsız oldum. Çünkü bize çok daha sıkıntılı bir politikayı, yani kendi başınızın çaresine bakın, tefecilerden borç alın, Nike çevirdiler. Biz de bu sıcak para politikasına hız verdik. Şu anda bu yaptığımız sıcak para politikasının bedeli IMF'ten çok daha yüksek bir kurdan çok daha yüksek miktarda borç almak zorunda bırakılacağız. Yani işin neti 2000 yılının 2001 Şubat'ına kadar olan senaryoyu takip etsinler. Onun bak bu arada o zaman çok daha değerli bir TL ile girmedik o zaman. Şu anda maalesef çok da değerli bir Türk lirasıyla bu böyle bir döngünün içine girdik. Bunu söylediğim zaman anlaşılmıyor. Fakat tekrar tekrar söylüyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin bugün Türk ürünlerini, burada üretilen ürünü bile orada daha ucuza bulmaya başladınız. İngiltere'de, İtalya'da, Amerika'da, Avustralya'da, Türkiye'den giden ürün Türkiye'den ucuz olur mu arkadaş? Yani çok daha ucuz hem de. Nasıl olabilir? Böyle bir döngünün içine girdiğimiz için yani içeride yanlış bir modellemeyle biz az kazanan vatandaşımıza çok kazanan %5, nüfusun en zengin %5'inin tüketimiyle bu modeli sürdürmeye çalışıyoruz. Bu model en sonunda patlayacak. Ve bu söylediğimiz noktada öyle 1-2 ay olmayabilir ama bir yıl değil yani. Onu da söyleyeyim. Umarım anlaşıldı.
Ya esasen çok üzücü biliyor musun? Sadece günü kurtarmak adına ayları, yılları kaybediyoruz ve nasıl olacak bilmiyorum yani.
Bak bu arada bir güzel bir yorum da var. Onu hem de şey
Ne diyor? Zayıflamışsın, değnek gibi olmuşsun, ona mı diyorsun?
<laughs> yok Viatak mı? 55 lira şey katıl yapmış. Bak Devrim Bey Türk halkına demiş. Bak okudun mu?
Ha, Türk halkına gümüşün bir yatırım aracı olduğunu öğreten adamdır. Teşekkür ederim demiş.
Ya
Teşekkürler Devrim Bey demiş. Bizden de teşekkür.
<laughs> sağ olsun.
Arada da bana getiriyorlar katıla özel bilmem ne yapıyorum diye.
Aynen.
Ya arkadaşlar bakın daha önce anlatmaya çalışıyorum. Burası yardım derneği değil. Bedava bilgi her yerde var, açıp bakmıyorsunuz. Google'da da var baktığınızda. Biz kimseyi burada şey yapmıyoruz, manipüle edip bir yerlere yönlendirmiyoruz veya bir hisselerle böyle Indira Gandhi işlerimiz yok. Öyle olsaydı zaten oho her şey bedava, gel vatandaş sizi hisselere yönlendirelim veya işte bilmem ne Indira Gandhi'si yapıyoruz falan derdik. Burada namusluca, açık fikirlikle ben soruyorum, Devrim de kendi bilgisi çerçevesinde şey veriyor. Ve benim de Devrim'in de hayatta hedefleri var. Kaldı ki YouTube'da sanmayın ki hani biz burada tek kafamıza göre belli bir şeyi geçtikten sonra YouTube da size hedefler veriyor ve onları yakalamak zorundasınız. Yani ve Amerikalı patron daha hırslı. <chuckles> Sopayla dövüyor, yapacaksın da yapacaksın diye.
Evet. <laughs> Google. <laughs>
Yani o yüzden hani böyle tuhaf tuhaf mesajlar atıyorsunuz. Siz bilirsiniz ama bağımsız gazetecilik çok kolay bir şey değil. Bunu da parantez içerisinde anlatmış olalım. Kafanızı şişirdim, kusura bakmayın. Devrimcim hani dedim ya aylar, yıllar yiyor aslında. Keşke IMF gelse bu kadar ağır olmazdı bedeli. Senin de dediğin gibi.
Ya tabii ben hani IMF politikalarını savunan, seven birisi değilim ama benim derdim Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi kararlarını kendinin verebilmesi. Ben bu bize dayatılan modelin zaten içinde para olmayan IMF modeli olduğunu düşünüyorum maalesef. Yani normal şartlarda bak 2000 yılında bize ufak bir parayla bir deprem sonrası bir IMF anlaşması vardı. O zaman üçlü koalisyon vardı işte ülkede, hatırlarsın sen de. Gerçi senin yaşın çok küçük kalabilir <laughs> 2000 yılındaki şeyi hatırlamak için modeli ama o 2000 yılında bize dayatılan modelde böyle kurçupalı ufak bir sıkıştığımız zaman verecek ama böyle çok ekstra büyük paralar değil. Hani bir de bunu soruyorlar. Devrim Bey diyorlar işte hep sen devalüasyon olmadan IMF para vermez diyorsun. Evet, bir miktar verebilir ama tuzak paralar verir. Yani ufak paralarla anlaşmalar yapılabilir ve destekler ama seni tuzağın içine sokar. Mesela şu an uygulanan politika, söylediğim gibi ateş para politikası, sıcak para değil. Ateş para politikası çok tehlikeli bir politika. Bu politikayı IMF destekler. Çünkü senin bu işin içinden çıkamayacağını bilir. Kendi kendini böyle iyice girdaba sürükle. Sonra bana çok daha fazla ihtiyacın olsun. Ben seni daha iyi yöneteyim diye gelir. Dolayısıyla ben istiyorum ki Türkiye kendi kararlarını kendisi alsın. Kendi üretim ekonomi modelini kendisi geliştirsin ama maalesef şu anda gidişat o yönde değil. Öyle de gelişmiyor. Onun için
Ya sana bir bomba söyleyeyim mi asıl? Hani şimdi bize Twitter'dan falan hakaret ediyorlar ya. Şimdi diyelim avukatlar dava açıyor.
Hı.
Normalde uzlaşma bedeli avukatlar ister ve sen alırsın. Yani avukat alır. Dün bunu anlatmıştım biraz. Şimdi artık yeni yargı paketi daha henüz geçmedi ama yeni yargı paketine göre şöyleymiş.
Hı hı.
Savcı arıyor. Mesela sen diyelim hakaret ettin bana. Seni çağırıyor. Uzlaşacaksan para senden istiyor ama parayı direkt maliyeye aktarıyorlar.
Allah Allah.
Küfürü ben yiyorum.
Ama para oraya gidiyor. O güzelmiş.
Evet. Ya dedim ki o çok affedersin, oha bu nasıl bir çökmecedir ya diye.
Güzelmiş. Allah Allah. Sonra alamıyor musun sen oradan parayı?
Evet.
Yok.
Yok, anca başka antin kuntin yolunu bulmuşlar onun. Çok uzun hikaye anlattılar bana avukatlar ondan sonra ama çok korkunç değil mi ya?
Yani açma diyor davayı yani. Devlete ya da devlete gitsin para.
Hayır, bu iş belli ki bu işte birileri herhalde çok kâr etti.
Maşallah.
Devlet diyor ki o bir dakika burada şey var diyor.
Hmm. Olabilir. Olabilir. Aslında ben de avukatlarımı görevlendirdim. Öyle gelenler olursa güzel güzel davalar açılıyor şu anda. <laughs> Yani ama bunu bilmiyordum bak. <laughs> Hay Allah.
Ya vallahi.